Aldık burayı, aldık burayı. Kafaya koydum. Buna da koydum oğlum.
Triple kill.
Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda özellikle girişi böyle yapıyorum. Şimdiden iyi seyirler.
Kanka taktım.
Oyunu kapadım yanlışlıkla. Kardeşim sen biraz sanki hani baştan mı sattın ya?
Oğlum oyunun sesi gelmiyor ya.
Tamam.
Az önce çalışıyordu.
Selam.
Nasıl yapacağız?
Aga benim de ses gelmiyordu. Sen Elgato'yu şey yaptın mı? Ses yakalama neydi? Özelliklerine gir. Aşağıdaki ses yakalama neydi kanka?
Kanka şu an ne olduğunu bilmiyorum ya. Şu an nasıl bakacağım ki? Audio only. Onu diyorsan. Video değil chat. Ses gelmiyorsa video değil yani.
Ama sıkıntı yok, benim açık. <laughs>
<laughs> İyi. İyi kanka.
Lan bir dakika. Siri'yi açtım yanlışlıkla, bende ne oluyor ya?
Sen direkt kendi telefonu değiştin değil mi Doch?
Evet.
Ne vardı sende?
O şey ne diyorsun?
Pro Max.
Bir tane telefon attım Black Shark muhabbeti.
Efendim?
Ne diyorsun? Bayağı iyi gözüküyor ha.
Evet abi güzel o. Evet güzel gözüküyor.
Ama Türkiye'de yok.
Onu getirttireceksin artık. Ya da tedarikçileri var abi illaki. Sahibinden bak. Telefoncular orada satıyor.
Var da kanka bu en son e-mail muhabbetleri falan var ya. Bunlar biraz mide bulandırıyor ya.
Hı hı.
Yok dediğin gibi gelmiyor.
Kayıt etmeden mi bahsediyorsun?
Ha, kayıtlı diye alıyorsun değil falan. Garip garip.
Vallahi abi sadece oyun için kullanacaksa mesela ben bir tane eskiden OnePlus 7 Pro almıştım. O zamanın en iyisi. Onu ben mesela hiç kayıt ettirmedim. Sadece oyun oynama telefonumdu o benim.
Gelsene Neco.
Aa, o da doğru lan. Bak onu hiç düşünmedim.
Yani
Niye öyle? Geliyorum. Hem de neredesin kanka, ne oluyor?
O yatsın bir aşağı. Bana gank atmak neymiş bir görsün yani. Hiçbir şey söylemiyorum.
Hayda.
tablet
Kardeşim.
Hayda.
alıyorsun mesela sadece oyun için değil mi yani? Kayıt ettirme.
Aynen öyle.
Buradaki şeyi al kanka sonra.
Jump mi?
Bu da gaza gelmiş lan. Bu ne oğlum? Herkes gaza geliyor kanka.
Şu an ben iyi durumdayım.
Yemin ediyorum bariyere bastım basmadı. Yemin ederim. Şunu kessene. Biliyordum, baitliyordum da yani yapamadım. Bariyere basamadım. Yani değdim ama basmadı.
Ben de böyle takılıyorum işte.
Ya Braum main'im geleyim mi? Kafana göre adamsın kanka.
Kestim de yaşar mıyım? Allah'ım ya Rabbim, senin ne işin var be orada?
Tamam. Lee aşağıda olduğuna göre burayı ittirebilir miyiz?
Twisted Fate'i şey oynuyor. Neco.
Kim oynuyor?
Ormanda. Kanka fena oynuyorsun.
Ha evet, bayağı güzel oluyor bu arada.
Neco'nun kanalına çekmiştik zaten video.
Oğlum onu çekmedim lan.
Şey benim kanalıma pardon.
Senin kanala çektim, yanında takılıyordum.
Doğru. Bayağı iyiydi ama yani. Gerçekten iyiydi yani.
Kesin yukarıda. Gelsem geliyorum.
Ayar oldum ya ben bu mal.
Koridordan geliyorum.
Adam harbiden W'yi bastı bana.
Geldim. Aldık burayı, aldık. Aldık burayı, aldık burayı.
Yanlış oynadım ya.
Aldım.
Kafaya koydum. Buna da koydum oğlum.
Çok iyi. Çok iyi. 3'te 3.
Kanka ya. Lütfen ölsün ya. Hadi milyonlar be. Hadi.
O ultiyi atamadım bu arada ya.
Anasını satayım.
Üst tarafta
Ah bir can kaldı adam ya. Oğlum Malphite.
kill iptal etmeyi farklı yere koymam lazım. Biliyor musun? Ultiyi yukarıya çekiyorum, sürekli çarpıya geliyormuş.
Kanka bir can kaldı ya. Ben cool oldum bakalım. Allah'tan şampiyon olmadım.
Abi bir şey oldu mu? Eyvah. Bana yardım lazım.
Geldim oraya.
Halledeceğiz chat. Rahat olun.
Enzo şurada base atıyor.
Öyle bir yardım da yok bu arada ama şey gitmeseydi iyiydi.
Evet de ejder gitti. Kanka bura kötü. Bura çok kötü.
Ben gittim.
Halledeceğim şimdi.
Öpücüklendi.
Ay.
Oy güzel.
Acele etme.
Tamam gelsin gelsin. Sıkıntı yok. Ben seni bekliyorum.
Ne yapıyor oğlum ya? Şuraya totem at. Biliyor mu geldiğini anlamadım ki. Kanka istersen.
Geldim geldim. Evet totem varmış burada.
Kanka. Kanka ona bayağı adamsın sen ya.
Sen rahat ol.
Ne vuruyorsun oğlum?
Kuşlamıyorum aşağıyı.
Tamam ellemediysen kalsın istiyorsan puşteleri.
Yukarıda yukarıda. Lee Sin yukarıda.
Topta değilsin.
Tamam geri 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 geri.
Geliyorum geliyorum.
Ya. Şu W'nun var ya istediği gibi atabilmesi çok kötü ya Lee Sin'in. OP bir özellik. Direkt girip çıkıyor.
Ben mid'e geliyorum ya. Bununla kapışılmaz bu şimdi çok kastı. Nerede Ahri acaba? Freeze'liyor sürekli botu. Ben buna ölürüm kanka.
Kayı da geliyor, ben döneyim abi.
Çok zor ya. Alır mı acaba şu an?
Janna'ya koşuyorlar bu arada.
Alır.
Yardım edebilirsin abi.
Nereye gidiyor oğlum o?
Felix'e bak sürekli bir freeze atıyor ya.
Geldim.
Tamam bu kendine çok güveniyor kanka. Fazla özgüven iyi değil. Ne alacağım şimdi.
Lux'a baksana. Lux şey yapmıyor ki, hiç takip etmiyor.
Çok geç çok geç gördü.
Evet evet.
Sıkıntı yok, toparlıyoruz ya. O bir adam ol.
Ejderi alıyorlar mı?
Oo, aynen ejderi alıyorlar. Kapı da çalıyor benim şu anda.
Kapı çalıyorsa sıkıntı kanka.
Kanka ben bir base.
Kalkanını anca alıyorum ya.
Yok. Sıkıntı ya bu oyun.
Sen öldün mü?
Kanka bizim Lux çok sıkıntılı ya. Janna ile beraber. Ne yaptıklarını anlamıyorum.
Oğlum burada sürekli bir görüş var.
Ya Lux hiç oyunu takip etmiyor. Ahri çok takip ediyor. Janna zaten Jinx'in yanından ayrılıyor falan, saçma yerlere gidiyor sürekli.
Kanka gelebilirim. Geldim. Çok 3 saniye geldim. Oynarım yani.
Ne keseriz her türlü.
Tam keselim o zaman direkt ya. Ne diyorsun? Bak Lee Sin'e bak. Lee Sin'i zaten keselim ya.
Şöyle geldim. Buram da geldim.
Agalar kamera kapattım.
Kanka diğerini.
Abi 25 kişi oldular kanka.
Geliyorum oraya.
Diyorum ya oyun takibi yok bizimkilerden. Oğlum 6-1 oynuyordum, 6-4 oldum ya.
Evet. Tam birini aldık.
Ben yakaladım.
Çok güzel.
Aa kanka. Sıçtım resmen ya.
Toplamanız lazım oraya.
Ölmem de. Ölmem de yanlışlıkla basamadım. Dur arkadan
Çok güzel Dodge.
Aldım şeyi.
geliyorum oraya. Ben ekranı...
Sana bir şey diyeyim mi? Baron yapabilir miyiz ya? Hazır barona da yakınız ya.
Nedense sanmıyorum.
Kanka baronu yapamayız da benim eller çok kaymaya başladı. Bazen zorlanıyorum.
Eldiven vereyim sana.
O eldivenler cidden işe yarıyor mu ya?
Kanka iyi oluyor ya.
Harbi ellerim ilk defa kayıyor bu arada. Salmamız lazım orayı. Kaybederiz.
Canları çok azdı.
Öl lan.
Gel bana.
Kanka inanılmaz ya. Sen oradan gerçekten kill aldın mı? Bir de çıktın mı? Saçmalama. Kanka.
Oğlum burayı bir oynadık. Bir oynadık burayı.
Sen adamsın ya.
<laughs>
<laughs> Helal be.
Burayı bir oynadık.
Açılıyorum ben de. Bayağıdır oynamıyorum oyunu yani.
Güzel güzel, çok iyi çok iyi.
C aldım kanka. Kudursunlar ama. Ben C'yi görünce moralim bozuluyor.
Bu arada ben de aldım.
Ben direkt fani hatıra kasayım mı?
Kanka.
<laughs> Bizim itemlere baksana bir kanka. Tamam basın.
Kanka aynen. Biz olduk.
<laughs>
Aa TP geliyor yukarıya.
Ejder önemli, ejder önemli.
Oy.
Kanka bir şey diyeceğim.
Oğlum çok yaşattılar.
Bizimkiler öldü.
Oha 4 kişi.
Oğlum bu ölmüyor lan. Braum'u keserim dedim ben.
Dur bir saniye. Fani hatıra sipariş.
Kanka ejderi direkt kaptın mı?
Evet.
Al çık çünkü geliyorlar bayağı. Direkt çıkman lazım yani.
Aldım. Çıkamayacağım ben. Ben çıkamayacağım.
Ya otomatik niye atmıyor? Ben onu anlamadım ya. Bunu al bari. Ben E'yi illa yönlendirmem lazım sanırım. Geldim oraya geldim.
Çok iyi. 4 saniye. Ulti atabilirim oraya birazdan. Çok iyi.
Tamam burayı da alırız.
Hayır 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 hayır.
Aa kalbim.
Yandım.
Bak otomatik gitmiyor kanka. Bana biri bunu söylesin. Onu çözemedim yani. Normalde otomatik atıyordum. Ayarlarım değişti ya.
Ney kanka o?
E'yi atıyorum duvara. En yakın rakibi otomatik olarak bastığımda gitmesi lazım.
Yakın rakibe gidiyor E ama.
Ha.
Duvardan gitmiyor.
Yok boşa galiba nereye yönlendirdiysem oraya gidiyor galiba.
Mid GG.
Kanka salıyorum bir de ben.
Deyip girmem kanka.
Kanka yok ben sıçtım yani.
İslam'a dön putperest. Puh.
Siz bir şeyler yapabiliyorsanız yapsanız da.
Ahri'yi kestim. Ahri'yi kestim.
İyi bari ben öldüm ama. Ha.
Bunlar barona gitti değil mi? İkisi orada.
Kanka iki kişi midde. İkisi barondaysa alırsın.
Evet.
Direkt kes kanka onları. Direkt kes yani. Acıma ona. Oy ne yapıyorsun oğlum? Neco?
Ha bıraktı ya bir de. Oğlum kapat oyunu.
Nasıl öldü lan öyle?
<chuckles>
<laughs> Nasıl? <laughs> Kanka C'yi verme, C'yi verme.
Gel buraya gel gel. Kadime gelsenize. Kadime gelin.
Bir şey diyeceğim.
Çabuk kadime gelin.
Geliyorum.
Kanka base atıyorum, teleport atacağım. Nasıl atıldığını bilmiyorum ama size attım direkt yani.
Helalsiniz. Çok iyi. Gerçek hasarı bulamadık ama. Sesini duymadığım için herhalde ya. Bız diye ses yapıyor Q'm.
Bitirelim ya, gelin direkt.
Biter mi? Alev kadimi var gerçi ya.
Biter biter, her türlü biter.
Göremiyorum ki onu. Seri.
Çok iyi.
Oh!
Güzel. Beni seriye mi atıyor şu an? Ben yeni düştüm seriden.
Herhalde bir win daha alman lazım kanka.
Oğlum Olaf'ı iyi ki açmışım var ya. Manyak bir çar ya.
Kanka böyle bir şey olamaz bu arada ya. Harbi bir win daha almam lazım. Ayaküstü.
Hemen şöyle like'larımızı atalım takım arkadaşlarımıza.
Kardeşim YouTube'a selam söyle.
Vallahi unuttum ya.
Abi tam YouTube'a selam bu arada. Hi YouTube.